Herkese merhabalar. Pofurlar. Bugün sizlerle birlikte bir isteği yerine getireceğiz. Tabii bir tane istek. Arkadaşlar lütfen çok fazla istek atın. Hadi isteğe geçelim. L P S Roxy demiş ki Anten koronavirüsü bir minişe sarılsın. Tuhaf. Ama her neyse, istek istektir. Anten çabuk buraya gel. Ne oldu? Ne güzel öğlen uykusu yapıyordum. Saat öğlene geldi mi ki? Her neyse, ne oldu? Şey, L P S Roxy dedi ki Anten, yani sen bir koronalı minişe sarılacakmışsın. Ne? Üzgünüm. Yapalım da bitsin bari. Evladım ben ne kadar burada duracağım? Üzgünüm ama evinizde yani biraz sizi burada bekletmek zorundayız, üzgünüm. Evinize gidince, yani buralardan biraz uzaklaşınca lütfen on dört on beş gün evde geçirin ve sık sık havalandırın. Başka yaşlılarla temasta bulunmayın. Tamam evladım. Her neyse biz bari sohbete devam edelim. Neyse, ne diyordum ben? Amcacığım sana sarılabilir miyim? Evladım olmaz. <coughs> Koronavirüs var bende. Olsun ya, koronavirüs moronavirüs aramıza gidecek değil ya. Hadi gel sarılalım biraz. Evladım bıraksana beni. Çocuk seni de karantinaya almak zorundayız. Ama bırakın beni yani. Şimdi yanlış anlaşılma var. Görev falan. Çocuğum hayır olmaz, görev merev. Sağlığından daha mı önemli? Hmm. Ne olmuş burada ya? Yaklaşmayalım biz. Bak maske alsaydık keşke, hatırlatsaydın. Her neyse arkadaşlar, bir videoda bu kadardı. Sizin yüzünüzden buralardan gideceğim. Daha fazla istek atın lütfen. Bu arada kanalıma abone olup lütfen videolarımı beğenin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek